Ben Ben bu arada olmamış gibi davranmaya çalışıyorum.
Saniyeyi çekiyorum. Kendisi gelmiş.
Hello.
Hello Saniye, was geht?
Um, merhabalar, merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, iyiyim. Beş gün, beş gündür izliyorum ben bunu, bunu gerçekten. Video yapmam gerekiyor Cav ve video yapmama aslında birazcık engel oluyor bu. Nefret ediyorum bundan ama maalesef kendime engel olamıyorum.
Aa,
İzlemek zorunda- İzlemek
aa özür dilerim.
Ben de hiçbir şey yapamıyorum.
zorundaymış gibi hissediyorum. İzlemek zorundaymış gibi.
Aynen öyle.
Peki benden mi izliyorsun beş gündür?
Evet, evet. Başka kimden izleyeceğim?
Aa. Peki Enes Batur'dan izlemeyi tercih etmez miydin?
Ya.
Nasıl yani?
Oo.
Yayın mı yapıyor o da?
Evet, şu anda podcast şeklinde.
Hmm.
Podcast şeklinde. Nasıl ya? Bir dakika.
Podcast şeklinde kısmetse olur yayını.
Bakayım.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Şey mi yiyorsun? Haribo mu?
Hayır, asla bilemezsiniz. Çok garip bir şey şu an.
Ya
Yardım edelim mi? Yediğin şeyine? Keçi, keçi, keçi.
Oha! Enes Batur'un yayında gerçekten alt dört kaç? dört tane Shure S M B yedi çekilmiş böyle.
Evet.
Stüdyonun içinde falan <laughs> kısmetse olur.
Evet. Ben o Shure S M B'yi çekebilmek için Almanya'ya gidiyorum. Herifler dört taneyi çekip casual bir şekilde kısmetse olur konuşuyorlar amına koyayım. Nasıl?
Vay be. Ne bileyim. Ortam çok efsane ama kısmetse olur izleniyor falan. Garip olmuş.
Bir saniye.
Bundan emin olamadığım için atlamıştım bu arada.
Burada ikiniz konuşuyorsunuz.
Dışarıda mı buluşmuşlar? Nerede yanıtlar?
Hemen altında.
E bakıyorum yok.
Yukarıda şey yazıyor. İlk ilk atılan tweet.
Hani oğlum?
Abi diyor ya işte aşkım ilk aynı arabadaydık diyor. Bak.
Videoyu izle, videoyu izle.
Ha kızlar koşun açtığımız gibi Cansel burada ne diyor? Tuğçe durup mal mısın kanka? Aydın edeceğim ne diyor burada?
Bir kere esprisi yapılır, iki kere yapılır, güler geçeriz.
Aynen
Yani burada ikiniz konuşuyorsunuz, bu can
Duydun?
geçeriz.
Aynen
Yani burada ikiniz konuşuyorsunuz, bu
Hayır ilk yoruma bak dediniz.
Cansel de Cansel. Yeter de.
Ha, pardon, sorry.
Yanar döner güzel miydi?
Tamam.
Ah!
Mal mısın diyor.
Bir kere esprisi yapılır, iki kere yapılır, güler geçeriz.
Doğru.
Aynen
Yani burada ikiniz konuşuyorsunuz, bu Cansel de Cansel. Yeter de.
Ha, pardon, sorry.
Yanar döner.
Ah!
Ke- kesmemeleri efsane değil mi?
Evet.
Bu reji gerçekten otuz birde. Bu reji
Adamlar da Allah'ın belası bir ses sistemini yapamıyor amına koyayım. Of! Ah!
Oğlum şunu... Aa.
Bunu ama bunu dikkat eder.
Bir kere esprisi yapılır, iki kere yapılır, güler geçeriz. Yani burada ikiniz konuşuyorsunuz, bu Cansel de Cansel.
Aynı arabadaydık bugün.
Yeter de.
Ha, pardon, sorry.
Yanar
Aa mal mısın diyor.
Ne olacak şimdi mesela? <laughs>
E, elenmeleri lazım.
Uyarı falan yerler herhalde.
Evet, elenmeler uyarı yok, elenme.
Hayır. Hayır, dışarıda buluşmak kesinlikle elenme sebebi dendi.
Evet.
Lütfen Cansel'i elemeyin. Yalvarıyorum.
Yayın, yani bu programın başında dışarıda buluşmak kesinlikle tek katı kuralımız bu. Dışarıda buluşursanız elenirsiniz dendi abi.
Evet.
Evet, rejinin rejinin fo- fotoğrafları geldi arkadaşlar stüdyonun içinden. Bu şekilde. <laughs> Aa. E bunların elenmesi lazım. Abi bir tak başlatmadık mı Twitter'da?
Hayır hayır öyle bir şey yapmadık ya. Allah ya yok.
Oğlum ta senin işine gelir lan bu.
Nasıl?
Da, işte gözükmeyecek orada.
E, be- belki ben göremeyeceğim. Şimdi dışarıda bir şey olacak.
Peki o, o arabada
Ben zaten göremiyorum.
Ya daha dışarıya çıksın ayarlarız.
çıtı, çıtırdan bir... Tamam.
Görüşürüz.
Bu arada oyunum Erzurum'dan daha kötü oldu biliyor musun? Gerçekten yapamadım ya.
Nasıl başardın lan bunu?
Bilmiyorum abi. Ger <laughs> İlk defa yapıyorum oyun ve bir ayda yapmaya çalıştım.
Abi Free Unity asset yüklesen.
Bugün bu arada bak oyun demişken bugün arkadaşlar e-spor e, zirvesi vardı.
Yaptım bu arada, yaptım.
Global e-spor zirvesi. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, farklı farklı influencerlara para da, e, davet ettiği, influencerları davet ettiği bir etkinlik vardı. Kaçırmadınız inşallah. Miranda oradaydı. Matt Melov oradaydı bugün. E, güzel bir toplantı olmuş insanlarla.
Hepsini çok severim ben.
Umarım kaçırmamışsınızdır yani. Niye ekran çıkmadı ya? Ya bak sen Del Poder Amor attın, aç, açmayacağım onu. Ne oluyor lan? Cüzdanımda para vardı gitmiş. Allah Allah.
Marshmallow.
Ne?
Marshmallow.
Yeriz yeriz gel, marshmallow yenir.
Abi bu arada ben buluştum kendisiyle.
Kimle?
Ve bir e, aklanma belgesi diye bir şey varmış. Kendisi dedi. Böyle bir şey çıktı mı bilmiyorum.
Kim lan?
Chat'tekiler Matt Ma- Marshmallow.
Ha evet. Ben bilmiyorum bu arada onun olayını.
Mahkemeden kanıtlı bir şekilde bu işleri yapmadığına dair bir belge çıkartmış.
Öyle mi?
Evet, valla öyle.
Oha. O zaman ben izlerim aga.
Abi kusura bakma, ben yayın değişiyorum.
Ben izlerim aga. Hı.
Ne yazılmış belgede?
Şey yazıyormuş. Yani ne bileyim abim. Ben yapmadım mı?
Ha şey mi?
Onaylandı. Damga mı var üzerinde bilmiyorum.
Şey mi? Em, bu şahsın kanalına gelen, Twitch üzerinden kanalına gelen bütün bitlerin, yayın açmazken kanalına gelen bütün bitlerin legal yollarla Twitch üzerinden satın alınıp şahsa aktarıldığına dair tespitlerde bulunulmuştur mu yazıyor?
Yemin ed-
Bilmiyorum. Ben kendisi video çekecek sanıyordum bunun hakkında. Çekti mi onu bilmiyorum. Hiç araştırmadım.
Öyle mi?
Ama büyük ihtimal araştırılıp böyle bir damgalı mamgalı bir şey çıkmıştır diye düşünüyorum.
Çok iyi lan.
Bence yemin ederim ben yapmadım yazıyor, bir de imzası var.
Şey gibi Instagram'da
Tabii o da olur.
Ya Savage Get abi bak, e, bunu Bynogame Donate ile attığın zaman linkte kırılma oluyor, o yüzden açılmıyor.
tekrar giriş yapmaya çalışıyor.
Chat'ten Ami'ye ve iletir misin lütfen bu linki? Üçüncü atışın ne olur paranı çarçur etme. Allah rızası için Muhammed aşkına. Bak chatte Amıncev diye biri var. Onu atar mısın?
<laughs> Amın ceb ne ya? Bu arada ben bir geçmişi döndürebilir miyim ya bize? İzin varsa.
Buyurun buyurun.
Değerli velilerimiz, hepiniz teker teker hoş geldiniz.
Ya bu çok eski. Bunu da atmazsın Efe ya.
Öncelikle bugün
La lay la lay la lay la lay.
Lise yıllarında takılırdık arkadaşça, oysa ki ben seni severdim taparcasına, açılamıyordum.
Bunu Ervin mi söylüyor?
Elvin'le Batı'nın söylüyor.
Ee,
Değil bence. Öyle mi söylüyorlar mı?
O- ortak de- düet diyebiliyorum ama.
Dia Evet. E, Amsubay'ı Serdar ve diyaframlar hazırsa devam edelim arkadaşlar.
Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Yarrağı yedik. Ses pompa. Ses pompa.